Akıl karıştırır çünkü şöyle, bu donanımda, bu klasmanı yüksek görüntüde, bu malzeme kalitesinde bir aracı çok da hayal etmiyorduk.
Evet.
Çünkü rakam olarak hep çok yukarıda olduğunu düşünüyorlar ki öyle.
Herkese merhaba, ben Kamertube'dan Ebrar Şengül Aydın. Elektrikli araçlar serimizin bugün ikinci kısmıyla beraberiz.
Evet.
Eyüp Bey'le beraberiz. Hoş geldin abi tekrardan.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. <laughs>
Hoş buldum, <laughs> teşekkür ederim. Yeni sorular için hazır mısın?
Hazırız.
Daha teknik verilere gireceğiz inşallah.
Öyle demiştik.
Evet.
Çok teknik olacak bu <laughs> seferki videomuz. Geçen sefer daha sosyal konulardan bahsetmiştik. Evet, sorulara hazırım. Sıkıntı yok.
O zaman her şey başlamadan önce ne diyoruz?
Videolarımızı beğenen, paylaşan, kanalımıza abone olan
Kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir gönlündeki marka model olsun.
otomobil olsun. <laughs> Tez zamanda olsun.
Ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum ve elektrikli araçlar hakkında sorularımıza devam ediyoruz.
Evet.
Öncelikle şarj meselesiyle kapatmıştık.
Hı hı.
Aşırı sıcak ve soğuk havalardaki durumları sormak istiyorum. Kilometre düşüyor. İnsanlar bundan hani şikayetçi.
Hı hı. Evet.
Atıyorum 530 menzil var ama o kadar menzil kullanamıyorum diyen insanlar var.
Hı hı.
Nasıl kullanılması gerekiyor tam olarak araçlar?
Anladım. Tabii ki sıcak ve soğuk etkiliyor. Sıcak ve soğuk sadece elektrikli araçları etkilemiyor bu arada. Sıcak ve soğuk benzinli ve dizel araçları da etkiliyor. LPG'li araçları da, hibrit araçları da. Bütün araçları, hatta insanı bile etkiliyor. Sonuç itibariyle sıcakla da mücadele etmesi ya da soğukla da mücadele etmesi gerekiyor altımızdaki aracın. Haliyle bu bir enerji demek yani. Daha fazla enerji tüketimi demek. Haliyle menzili düşecek elektrikli araçta. Benzinli araçta benzini daha fazla ya da dizel araçta mazotu daha fazla harcayacak. Bu kesin. Şimdi, ama şöyle bir şey var. En aza indirgemek dediğimiz bir şey var. Hani oradaki kaybı en aza indirgemek. Nasıl yapabiliriz? Nasıl edebiliriz? Tabii ki mühendisler de bunu düşünmüşler. Bununla alakalı ciddi çalışmalar yapmışlar ve ısı pompası dediğimiz bir şey çıkmış ortaya. Isı pompası. Aslında ısı pompası elektrikli araçlarla hayatımıza girdiğini düşünüyoruz ama ısı pompası aslında ısınma ve soğumayla alakalı birçok alanda aslında kullanılan bir teknikti. Fakat bu teknik şu anda otomobile uyarlandığında harika bir şey çıktı ortaya. Hyundai bunu çok iyi yaptı. Bütün araçlarımızda ısı pompası var. Tabii ki sizin menzilinize menzil katmıyor ısı pompası sistemi. Sadece daha fazla enerji tüketiminin önüne geçiyor. Daha az enerji tüketerek kabini ısıtıp ya da soğutuyorsunuz. Haliyle ısı pompası sistemi de bu işe yarıyor. Kısaca anlatayım istersen ısı pompasından bir. Isı pompası bir aracın içinde bir parça değil.
Tamam.
Bu bir sistem aslını sorarsanız. Şimdi şöyle, ısı pompası olmayan araçlar aracın kabinini nasıl ısıtıyor? Onu özellikle söyleyeyim çünkü bazı insanlar ısı pompası denince bataryayı ısıtıp soğutan bir cihazdan falan bahsettiğimizi düşünenler olabiliyor. Böyle bir şey değil. Isı pompası tamamen aracın kabinini ısıtmak ve soğutmakla alakalı bir sistem. Yani kabin ısıtmak soğutmak ne alaka diyorsunuz ama öyle düşünmeyin. Normalde benzinli ya da dizel bir araçta da klimayı açtığınızda biliyorsunuz yakıtı daha fazla kullanmış oluyorsunuz. Elektrikli araçlarda da bataryadan bir güç alıp PT ısıtıcılar dediğimiz eski tip, yani eski tip derken şu an birçok markanın da kullandığı, yani ısı pompası olmayan araçların kabin ısıtmak için kullandığı bir sistem var. PT ısıtıcılar bir rezistans, bir direncin ısıtılmasıyla içeriye verilen sıcak havayla içerinin ısıtılması aslında. Fakat neden ısı pompasına göre daha fazla enerji tüketimine sebep oluyor? Çünkü hani birim olarak söylersek, çünkü böyle anlatıldı bize de çok daha kolay anlaşılır oluyor. Ben de öyle anlatmak istiyorum. Bataryadan 10 birimlik bir güç alındı diyelim ki. Bu 10 birimlik güçle de o rezistans, direnç ısıtıldı. O ısınan havada içeriye verildi. Fakat 10 birim olarak verilmiyor. Çünkü orada bir kayıp oluşuyor. Atıyorum 9 birim ya da 8 birim olarak içeriye verildi. Isıtıldı içerisi. Fakat 10 birimlik bir enerji kaybını da yaşamış olduk böylece. Şimdi ısı pompasında durum biraz daha farklı. Isı pompasında araç diyelim ki 5 birimlik bir kere daha az enerji alıyorsunuz ısı pompası için. Ve tamamen klima mantığı gibi. Yani havanın gazın sıvıya, sıvının gaza dönüştürülmesi yöntemiyle ısınma ve soğuma sağlıyor.
Hmm.
O enerjiyle ısınma soğuma sağlıyor. 5 birimlik enerji aldınız diyelim ki. Tabi bu birimler tamamen anlaşılır olsun diye bahsettiğim birimler. Yani 5 ya da 10 birim diye bir şey yok. Ama durum bu şekilde. 5 birimlik bir enerji o bataryanın etrafında cihazların içerisinde gezerken kaçak elektrikleri de toplayıp onları dediğim gibi klima mantığıyla o gazın sıvıya, sıvının gaza dönüştürülmesi yöntemiyle ısınma ya da soğuma sağlanıp o 5 birimlik güç direkt 5 birim olarak ısı olarak ya da soğuma olarak içeriye verilebiliyor kabin ısısı. Bu da ne demek oluyor? Demin de söylediğim gibi hiç kayıp kaçak olmadan tertemiz bir sistem haline gelmiş oluyor. Tertemiz bir ısınma ve soğuma sağlamış oluyor. Haliyle daha az enerjiyle içeriği ısıtmış oluyorsunuz. Yani şöyle, benim arabam 400 kilometre menzili vardı. Ya kış döneminde 170'e düştü. Isı pompası yoksa gayet normal. Ama ısı pompası olan araçlarda 400 menzili 400 olarak kullanacaksınız demiyorum. Ama 170'e de düşmeyecek. 400 ise 350'lere, 300'lere düşebilir ama 170'lere düşmez, onu söyleyeyim. Yani menzilinizi uzatmaz ama kısalmaması için de elinden geleni yapar. Isı pompası özetle bu.
Evet.
Soğuk ve sıcak havayla alakalı sorunun da sanırım anlatmış olduk. Bir sonraki sorum ısı pompasıydı demez.
Evet, evet.
<laughs>
<laughs> Yok yok, güzel bağlamış olduk. Ben yine şeyle alakalı hani ağırlık da bagaj hacmiyle beraber hani yine sürtünmeden kaynaklı olarak menzil düşecektir diye düşünüyorum.
Evet. Tabii. Tabii. Hı hı. Doğru. Cevabı da aslında vermiş oldun yani.
Heh, evet, evet, evet.
Aynen.
Bu yüzden aslında menzil düştüğünde elektrikli araçlarda daha çok göze batıyor ama çok normal bir şey yani.
Doğru.
Hem benzin bitmiş oluyor hem menzil gitmiş oluyor.
Normal yani bu <laughs> yani. Evet.
Yani öyle düşünmek lazım.
Aynı şey aslında. Yani benzinli bir sen kullanıyorsun. Benzinli araçta kullandın, dizel araçta kullandın. Ben de kullanıyorum halen. E şimdi baktığın zaman ne kadar ağırlık artarsa orada da yakıt tüketimin, yani orada da menzilin azalmış oluyor.
Evet. Evet.
İşte bir depo yakıtla ben 700 kilometre yapıyorum. Tam doldur bakalım arabayı, 700 kilometre yapabiliyor musun yani?
Evet.
Bagajın ağzına kadar dolu, 4 kişisiniz. Tek kişiyle yapıyordun 700 kilometreyi.
Hı.
600'e 550'ye düşebilirsin. Bu gayet normal bir şey. Elektrikli araçlarda aynı durum. Yani kaldırdığı ve götürdüğü yük ne kadar artarsa tabii ki enerji de o kadar artacak. Yani çok basit mantık aslında. Bunu herkes de biliyor. Biz sadece hatırlatmış olduk. Öyle söyleyelim yani.
Evet. Bakımların peki abi?
Aa, bak çok güzel bir soru. Şimdi bakım çok önemli araç için. Niye? Araçlarımızı alıyoruz, servet değerinde paralar ödeyip alıyoruz. Aracın da bize hizmet etmesi aynı zamanda bir de yatırım olsun niyetiyle alıyoruz. Fakat bakımını yaptırmadığınız, ilgilenmediğiniz bir araç size bazen külfet olabiliyor. Niye? Büyük bir arıza açabiliyor. Garantinin dışında kalan bir sorunla karşılaşabiliyorsunuz. İşte bakım önemli. Bakım önemli ama kardeşim bakım maliyetleri de çok yüksek diyebiliyorsunuz. Hak veriyorum. Ülkede her şey yüksek. Ama şöyle yine de birçok markaya göre bizim benzinli ve dizel araçlarımızın bakım maliyetleri de makul seviyelerde. Ama elektriklerde durum bambaşka. Dün hatta Ebrar'a dedim ki istersen Ebrar elektrikli araçlarla alakalı bakım maliyetlerini en azından şöyle bir ufak da olsa al. En azından oran olarak verelim dedim. Bana getirdiği, ben aşağı yukarı biliyordum ama net bilgi olsun diye sana söyledim. Karşılaştırdığımızda bir benzinli araca göre bakım maliyetinden bahsediyorum öncelikle. Neredeyse 5'te 1 oranındaydı değil mi?
Evet, evet.
5'te 1'i kadarlık bir maliyet.
Bence bunu bana bilerek yaptın. Halkın şaşırmasını ben birebir yaşadım yani.
<laughs> Bir şaşır bakalım halk nasıl şaşıracak.
<laughs>
Yok yok. Kesinlikle bilerek yaptım derken o ara işim olduğu için senden rica ettim. Sen de öğrendin geldin. Aslında çok da iyi oldu.
Evet.
Görmüş olduk olayı ikimiz de. Az çok biliyordum ama tam net bilgi gelince nasıl bir rakam söyledin? Yani konu içinde sanırım değil mi?
Konu için evet.
Ne kadarlık bir maliyetten bahsettin?
Üçüncü veya dördüncü bakımda 650 TL civarındaydı.
650 TL. Yani maksimumda da bile değil.
Hiç bir yemek parası bile <laughs> değil yani.
Zaman olarak da kısa bir de. Çünkü elektrikli aracın bakımıyla alakalı yapılan işte hidrolik yağıdır, suyudur, hidrolik suları, yağları gibi, işte polen filtresi gibi kısımları çok kısa bir sürede değişir, temizlenir, bakımı yapılır, neyse tamamlanır.
Evet, evet.
Bunun maliyeti de çok değil. Tabii ki içten yanmalı o kadar çok parça olan bir aracın bakımıyla elektriklinin bakımı aynı olmayacak.
Evet. Aynen.
Hem zaman kazandıracak hem de cebinize ekstra bir kar sağlamış olacak.
Evet.
Yani o bahsettiği örnek bir sadece.
Hı hı.
Üçüncü bakımda 650 TL tutmuş ama maksimumda da bildiğim kadarıyla 2500-3000 lira civarında bir bakım maliyeti oluyor şu an için ama.
Hı hı. Evet. Hı hı.
2024 yılı Temmuz ayının 18'inden bahsediyoruz. Bugün için bahsediyorum. Çünkü ülkede her şey anında değişebildiği için yani 3 ay sonra başka bir rakam çıkabilir karşımıza.
Evet.
Yüksek de olur, alçak da olur. Onun için hani bugünü özellikle söylemek istedim. Yani 3000 lira, yani 1000 lirayla 3000 lira arasında bir bakım maliyeti.
Evet.
Bu da yani şöyle söyleyeyim. Zaten bu arabaları şu anda elektrikli bir aracınız varsa hani sanayiye götüreyim de yaptırayım mantığı şu anda zaten oturmuş <laughs> olma ihtimali yok.
Yok. Evet.
Çünkü bununla alakalı ilgilenebilecek bir usta da olduğunu düşünmüyorum şu anda sanayilerde.
Evet.
Sadece bizim tecrübeli, deneyimli, eğitimini almış ustalarımızın elinde güzel işler çıkacağını düşünüyorum. Tabii ki ilerleyen yıllarda onun da sanayide bir dalı, bir kolu olacaktır. Ama servis bakımlarını serviste yaptırmak, yani yetkili serviste yaptırmak akıllıcadır. Onu tekrar hatırlatalım yani.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Ioniq 6 mesela 15.000 bakımına gelmiş. Hani kullanılıyor 15.000 olmuş.
Evet, çok var, evet.
Evet. Çok çok iyi.
Kona 3. bakıma gelmiş dedi.
<laughs> Evet doğru.
Yani bu da 45-50 bin kilometre demek aşağı yukarı kullanılıyor.
Doğru.
Doğru.
MTV oranını soracağım abi. Gerçi bir önceki videoda biraz böyle giriş yapmıştık ama hani detaylı olarak bahsetmek istersen oranlardan.
Evet. Şöyle, hani tam net rakam vermeyeyim çünkü onlar da değişiklik gösterebiliyor biliyorsun ama şunu net söyleyebilirim.
Hı hı.
1.4 1.6 araçlarda ödediğimiz o 3500-3600 liralık MTV, hani bir tanesinden bahsediyorum, yıllık 7000 lira 7200 liraya falan denk geliyordu. Bu araçlarımızda da hemen hemen aynı. Yani bunlarda da 1.4 1.6 araçlarda ne ödüyorsanız elektrikli araçlarda aynı MTV ödüyorsunuz. Elektrikli araçların en büyük vergisel avantajı ÖTV aslını sorarsanız.
Hı.
Hani Büyük bir kısmı %10 ÖTV ile satıldığı için şu an inanılmaz bir aslını sorarsanız devlet desteği var. Hani biz bunu %10 ÖTV ile alıyoruz ne güzel diyoruz ama orada bir devlet desteği olduğu için bunu alabiliyoruz. Hani Avrupa'da birçok ülkede devlet desteği sağlanmıştı. Elektrikli araçlara teşvikler artmıştı. Avrupa'da birçok insan elektrikli araç sahibi olmuştu. Ondan sonra devlet desteğinin büyük bir kısmını kaldırınca daha öncesinde araç alanlar çok ciddi anlamda kâra geçmiş oldular.
Evet.
Sonra da almak isteyenler de onların aldıklarına çok daha yukarı rakamları almak durumunda kaldılar. Ülkemizde de benzer olaylar olacak gibi görünüyor ilerleyen zamanlarda. Keşke olmasa. Keşke daha düşük oranlarda. Keşke biz de Avrupalı gibi daha ucuza sıfır araçlara binebilsek ama görünen o ki bu elektrikli araçların devlet desteği de bir zaman sonra kalkacaktır diye düşünüyorum. İnşallah kalkmaz.
İnşallah. Son olarak da eklemek istediğin teknik bir veri var mı bilmiyorum. Ben son soruma geçeceğim.
Rejenerasyondan bahsederiz demiştik.
Heh, evet doğru, pardon.
Son soru mu yoksa?
Yok, son soru o değil.
Araya bir rejenerasyonu sokayım, ondan sonra son sorunu alayım.
<laughs> Tamam.
Yavaş yavaş da elektrikli araçlarla özet yaptığımız videonun da sonuna gelmiş olalım.
Evet.
Rejenerasyon ne bir kere önemli olan geri kazanım aslında rejenerasyonun Türkçe manası. Yani geri kazanımdan da kastımız şu, aslında elektrikli araçlarda benzinlilerde olmayan çok güzel bir özellik var. Benzinli araçlarda yola çıktığınız anda yakıt gitmeye başlıyor ve o yakıtı tekrar geri kazanmanın tek yolu bir benzinliğe gidip tekrar yakıt almak. Onun dışında siz aracın içerisinde yakıt üretip tekrar araca adapte edemiyorsunuz ya da tekrar motora salamıyorsunuz yakıt olarak.
Evet.
Ama elektrikli araçlarda durum biraz farklı. Elektrikli araçlarda özel bir şekilde kullanabiliyorsanız, aracınızı kullanmayı öğrendiyseniz, eliniz kolunuz gibi olmaya başladıysa bir geri kazanım şansınız var. Yani o lastiklerdeki dönen gücü aracınızı şöyle söyleyeyim bir jeneratör gibi kullanıp geri besleme yapıp bataryanıza tekrar güç yükleme şansınız var. Enerji yükleme şansınız var. Bunu da işte rejenerasyonla yapıyoruz. Bütün elektrikli araçlarda rejenerasyon var. Ama bazıları rejenerasyonu işte rejeneratif kulakçıkları bizimki gibi direksiyon altına yerleştirmiş. Çok da pratik bir kullanımı var. Sabah da hatta gelirken deneyimledik birlikte.
Evet.
Ama bazı araçlarda her zaman söylüyorum bence çok doğru değil ama belki vardır bir mantığı diye düşünüyorum. Ekrana koyulmuş mesela rejenerasyonla alakalı kısımlar. Ekrandan ayarlıyorsunuz rejenerasyonu. İşte birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe. Bazı araçlarda direkt otomatik üçüncü kademeden devam ediyor. Siz hiç müdahale edemiyorsunuz. Ayağınızı her gazdan çektiğinizde böyle araba böyle bir öne doğru gidiyor, bir fren yapıyormuş gibi.
Aa, o çok kötü.
Onu ileri geri alamıyorsunuz ama bizim araçlarda biraz daha durum farklı. iPedal özelliği var bizim araçlarda. İşte sol kulakçığa basılı tuttuğunuz zaman iPedal özelliğine geçiyor. Tek pedalla kullanabiliyorsunuz aracı.
Hı hı.
Sadece gaz pedalıyla kullanabiliyor. Ayağınızı çektiğinizde araba durana kadar yavaşlıyor falan. Ve bu hamleleri doğru yapmayı başardığınızda, çok zor bir şey değil bu arada başardığınızda derken, yani sonuçta her zaman söylüyorum, elektrikli araç kullanmayı öğrenmek diye bir deyim çıktı son zamanlarda.
Evet. Evet. Hı hı.
Evet, doğru bir deyim. Herkes elektrikli araç sürer ama kullanmak farklı bir şey. Benzinliden farkı da bu aslını sorarsanız.
Hı hı.
Bir geri kazanım sağlayabiliyorsunuz. O geri kazanım sayesinde de aracınıza ekstra enerji kazandırmış oluyorsunuz. Yani yakıt almış gibi düşünün kendinize ama bunu tabii araç kendisi yapıyor. Bedava yakıt gibi düşünebiliriz.
Evet.
Haliyle en son yanlış Vision dergisinde, bizim Hyundai'nin çıkardığı Vision dergisinde bütün Hyundai bayilerinde var.
Hı hı.
Gidip ziyaret edip oraları inceleyebilirsiniz. Hatta bir gün o dergiyle alakalı da en son sayısı okudum. Çok güzel, çok Değerli bilgiler var içinde. Harika şeyler var. Her şeyden bahsediyor. Sinemadan, sanattan birçok şeyden bahsediyor. Tabii araçlarımızdan da bahsediyor. Orada mesela Ioniq 5 özelinde söyleyeyim. 584 kilometreye kadar çıkartabildiği Advanced paketinden bahsediyorum bu arada.
Evet demiştin sabah.
Normalde 389 kilometrelik menzili olan, yani standart menzili olan bir araçtan bahsediyorum. 584 kilometrelere kadar, yani 200 kilometre artı kazanım sağlayabileceğinden bahseden bir yazı vardı. Beraber denedik. Ebrar beni aldı sabah. Ben geçtim direksiyona. Aşağı doğru iniyoruz. 173 kilometre menzilimiz vardı. Çok kısa bir mesafe. Yani bir yokuş indik böyle, ne diyeyim size.
Evet yok.
700-800 metrelik bir yokuş indik. 173'ten 176'ya çıktı bir anda. Yani 3 kilometre menzil ekledik o kadar bir mesafede.
Aynen.
Yani şehir içi kullanımda rejenerasyonu doğru kullanabiliyorsunuz. Şimdi rejenerasyonu nasıl doğru kullanılır diye bunu tek tek tarif etme şansım yok. Bunu deneyimlemeniz lazım.
Aynen.
Yani bunu anlatarak öğretme gibi bir durum olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Olabilir ama çok işe yarayacağını düşünmüyorum. Bunu deneyimlemeniz lazım. Bunları niye anlatıyoruz aslında? Hani cümleyi de öyle bağlayayım. Elektrikli araçlardan korkmayın. Elektrikli araçlar bizim dostumuz. Net söylüyorum.
Aynen.
Her anlamda. Yani hem yakıt tasarrufu hem gürültü kirliliği, her anlamda elektrikli araçlar bizim dostumuz. Bazen ben böyle oturduğumda hayal ediyorum. Tamamen elektrikli araçların kullanıldığı bir dünyadaki sessizliği düşünebiliyor musunuz yani?
Evet.
Muhteşem bir şey yani. Buna benzer hayallerimiz var. Tabii çok ütopik hayaller ama kurmayı <laughs> seviyoruz yani.
Aslında daha da sessiz araçlar da yayalar algılasın diye sessizde.
Tabii tabii. Ufak tefek sesler koyulabiliyor.
Evet.
Aynen.
Son olarak senin tercihin hangi araç olurdu diye sormak istiyorum.
Ben onu açık ve net geçen sefer söylemiştim.
Evet.
Şu anda imkanlardan dolayı mevcut aracımla devam ediyorum. Memnunum da bu arada aracımdan. Hiçbir sıkıntım yok ama kesinlikle bir elektrikliye geçme kararı aldım ve muhtemelen maksimum bir sene içerisinde bir elektrikli araç sahibi olmayı planlıyorum, düşünüyorum. İnşallah nasip olur.
İnşallah.
<laughs> Herkese nasip olur.
Ama 5 mi 6 mı Kona mı abi?
Valla şöyle, aslında Kona'yla ilk aklıma girmişti. Daha makul rakamlarda hemen hızlıca ulaşabilirim diyordum ama 5'te yapılan, 6'da yapılan bu kampanyalar bilmem neler birazcık o tarafa doğru da düşündürmüyor değil. Ama tabii ki benim biraz zamanım olduğu için o günkü koşullara bakacağız. Bugün olsaydı 5 olabilirdi diye düşünüyorum.
Evet. Fiyatları ne o zaman abi?
Ya bak şimdi her yerde bir fiyat sokuyorsun.
<laughs>
Yine o zaman şöyle söyleyeyim. 18 Temmuz 2024 itibariyle, bugün itibariyle Kona'nın fiyatı, elektrikli Kona'nın fiyatı 1.399.000 TL. Ioniq 5 ve Ioniq 6 kampanyada şu anda. Ioniq 5'te 6'da aslında ben 6'yı çok seviyorum ama tabii ki tek kararım olmuyor. Ayrıca karar vermek durumundayız. Birazcık da 5 taraftarı onlar. Onun için 5 dedim. Normalde ben 6'cıyım. Net söyleyeyim. 6'yı daha çok beğeniyorum, Ioniq 6'yı. Onlar da şu anda 1.645.000 lira her ikisi de. Özellikle Ioniq 6'da ciddi bir kampanya geri çektiler. Yani 1.780'de geçen ay yine Ioniq 5'i 1.645'e veriyorduk. Şu an Ioniq 6'yı da oraya çektiler o seviyelere. Artı 150 bin lira 12 ay 1.99 kredi kampanyası var bugün itibariyle, yine söylüyorum onu. Hani ilerleyen günlerde ne olur bilmiyorum.
Valla inanılmaz donanımlar, inanılmaz fiyatlar. <clears throat> Hani şu devir için söylüyorum özellikle.
Evet.
Gayet iyi bence, akıl karıştırıcı diye.
Kesinlikle. Ki akıl karıştırır çünkü şöyle, arabayı burada gelip yakından inceleme fırsatı olanlar enteresan Duygulara kapılıyorlar. Vay, biz bu arabayı şimdi bu paraları alabilecek miyiz? Biz normalde bu donanımda, bu klasmanı yüksek görüntüde, bu malzeme kalitesinde bir aracı çok da hayal etmiyorduk. Çünkü rakam olarak hep çok yukarıda olduğunu düşünüyorlar ki öyle.
Evet.
Bu araçlar içten yanmalı bir motora sahip olmuş olsaydı bu donanımlarıyla birlikte %80 ÖTV'ye gireceklerdi ve araçların fiyatı otomatik olarak 2,5 milyon üzerine çıkacaktı.
Evet.
Fakat oradaki devlet desteği %10'luk ÖTV dilimi otomatik olarak araçların fiyatını 1,5 milyon seviyelerine çekti neredeyse. Yani Kona 1.400'lerde, diğeri 1.645'lerde. Ulaşılabilir üst düzey araç dediğinizde elektrikli. O da dediğim gibi devlet desteğinden dolayı, yoksa ulan bu işte bir bit yeniği var değil yani olay kesinlikle.
Evet.
Niye bu arabalar ucuz falan demeyin. Bu arabalar teşvikten dolayı ucuz. Oysa ki bu arabaların gerçek değeri bu değil. İşte Ioniq 5'in 4x4 olan da bakın çift motorlu olan versiyonu 0-100'ü 5.1 saniye. %40 ÖTV'de şu anda ve 3 milyon üzerinde arabanın fiyatı. Esas değeri bu aslında bu arabaların. Ama esas değeri derken ülkemiz adına konuşuyorum yani.
Hı hı.
Biz de vergisel boyutlardan dolayı biraz yukarıda olabiliyor ama esas değeri, ülkedeki esas değeri bu. Ioniq 6'nın mesela progresif paketi şu an yok. Niye? %40 ÖTV'ye çıktı. 2,5 milyon civarlarında. Ioniq 5'in yine hakeza Advanced paketi geliyor ikisinin de. Niye? Yani ülkenin vergi yapısına uygun araçlar getirdiler ama yine de çok üst düzey donanımları var. %10 ÖTV ile de 1.650 civarlarını alabileceğiniz araçlar. Bence kaçırmayın derim yani.
Bence de, bence de öyle.
Yani bu bir imkan, bence kaçırmayın derim ama tabii ki tercih sizin.
Evet, kesinlikle.
Ön yargılar çok biliyorum ve kabul ediyorum. Çünkü biz cephedeyiz aşağıda ve ciddi mücadelemiz var bu ön yargıları yıkmak adına. İlla da elektrikli araç alın modunda değilim.
Evet.
Ama kesinlikle elektrikli araç alma modundan da çıkın isterim yani.
Evet, evet.
Onu da artık skalanız içine sokun ki daha üst düzey araçlara daha uyguna da binebilirsiniz.
Aslında mantıklı olanı yapıyorsun. Yani fırsat aracını sunuyorsun direkt.
Evet, kesinlikle.
Burada da bahsettiğin için teşekkür ediyorum abi.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli oldu. İki videoda detaylı bir şekilde anlattığımızı düşünüyorum.
Evet.
Yine sorularınız olursa aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz.
<coughs> Hı hı.
Ben Kamertube'dan Ebrar Şengül Aydın.
Ben Hyundai Kamer Plaza'dan <laughs> Eyüp Özbek.
Çok hızlı bir kapanış oldu ama.
<laughs> Evet, ben beklemiyordum. Danışmanım bile diyemedim yani. <laughs> Danışmanınız.
<laughs>
<laughs>
Evet. Son olarak o zaman duayı yine sana bırakayım abi.
Tamam, nasıl arzu edersen. Birlikte yapalım istersen.
Ha tabii.
Ne diyorduk her zamanki gibi? Videolarımızı beğenen, paylaşan
Yorumumuzu beğenen, paylaşan, kanalımıza abone olan herkesi
ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun.
gönlündeki marka model olsun.
Tez zamanda olsun ama
Ama Kamer Plaza'dan olsun diyoruz. Aa, bu zaman söylüyorduk.
evet, bak şimdi söyleyecektik. Ben de burada bir terslik var ama diyorum.
<laughs>
Devam edelim.
Anladım. Ben Kamertube'dan Ebrar Şengül Aydın.
Ben Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.